Yine bir Ekim ayı, yine bir FIFA videosu. Geçen seneki Ekim ayına baktığımda, hayatımı karşılaştırdığımda o günden bugüne epey şey değişti. Hatta daha da geriye gidersem hayatımın bayağı değiştiğini, olgunlaştığımı, fikirlerimin vesaire değiştiğini söyleyebilirim. Her sene hayatım, çevremdeki insanlar değişse de Ekim'den Ekim'e hayatımda değişmeyen hep aynı kalan bir şey var. O da bu FIFA. Her sene oynayıp oynayıp lanetler ediyorum. Bir dahaki sene almayacağım, zaten aynı oyun diyorum. Ama nasıl oluyorsa kendimi gene bu oyuna 70 dolar verirken buluyorum. EA her sene böyle süslü püslü kariyer modu yeniliklerini anlatıyor. İşte şunu getirdik, bunu getirdik, şöyle gerçekçi oldu, böyle oldu diye. Ama nasıl oluyorsa oyun hala geçen senenin aynısı. Gelin EA FC 26'yı kısadan konuşalım. Teknik direktör kariyer modu her sene olduğu gibi en çok oynadığım oyun modu oldu. Teknik direktör oluşturma ekranı her geçen sene değişiyor ve gelişiyor. Gene geçen seneden daha fazla özelleştirme seçeneğiyle karşılaştım. Kendi yaşımı seçebiliyorum lan artık. Vay be, zaman hızlı geçiyor. Oyunu hatırlarsanız daha gerçekçi kariyer modu diye getirdikleri otantik mod geçen senede olan bir oyun modu. Arkadaşım, modun gelip ismini değiştirip tekrardan önümüze sermişsiniz. Dalga mı geçiyorsunuz siz? He, amacını yapıyor mu? Yapıyor da bu zaten geçen sene de vardı. Hatta önceki senelerde de vardı bu. Oyunun hız ayarlarını düşürdük mü oluyor zaten bu. EA oyunun kariyer modunu tanıtırken iki bir şey daha göstermişti bizlere. Aniden olan olaylar ve teknik direktör pazarı. Aniden olan olaylar tam bir zırva. Bu şey zaten bir 5-6 oyundur falan var. Belki daha da eskiden beri var. Hatırlarsınız kariyer modunda ilerlerken arada bir yardımcımızdan mesaj gelirdi. Şu adam antrenmanda sakatlandı. Bu adam şu kadar yok gibi gibi. Mesela benim kariyerde tam Liverpool maçı öncesinde Uğurcan sakatlandı. Bu mesajları oyunu oynadıysanız hatırlarsınız. He işte bu onun arkada PNG resim, önde oyuncunun fotosu olan versiyonu. Bir de 2-3 farklı şey eklemişler. İşte oyuncu evini özledi gibi gibi. Bu kısım gelince ben şey olacak zannediyordum. Animasyon girecek, işte oyuncuyla konuştuğumuz, teselli ettiğimiz falan. Ne kadar malım. EA'den böyle saçma salak yani geliştirme falan beklemişim. Tam salaklık. Bunun yerine olan şey ne biliyor musunuz? İki yazıdan birini seçiyoruz. Sonra oyuncu kendiliğinden düzeliyor. Teknik direktör pazarını hiç göremedim. Bir sezonluk Galatasaray kariyerimde kimse takım değiştirmedi. O yüzden bu konu hakkında bir şey söyleyemem. EA biliyorsunuz bu oyun ile ilk defa Türkçe spikeri getirdi. Oyunu Türkçe spikeriyle ilk açtığım zaman yaşadığım hayal kırıklığını anlatamam. Aşırı tuhaf gelmişti başlarda. Sonradan vakit geçirdikçe Türkçe spiker kafamda bayağı oturdu. Açıkçası Türkçe spikeri beğendiğimi söyleyebilirim. Sonraki oyunlarda da gelişeceğini umut ediyorum. Ultimate Team'e gelirsek. Ultimate Team oynama sürem her yıl daha da artıyor. Oyun modları her sene yeni çıkan oyunda daha da fazla sarmaya başladı. Paket açmak, sağlam kadrolar kurmak falan aşırı keyifli. Geçen sene de Ultimate Team'de bayağı vakit geçirmiştim. Bu sene geçen senekinden daha fazla olacak gibi. Aslında korkutucu lan bu. Zaten gündelik hayatıma ve oyunlara çok para harcıyorum. Bir de bu Ultimate Team'e düşersem yandım. FC26 bir önceki oyunun azıcık ucundan upgrade edilmiş hali. Her sene aynı şeyi görmekten bıksam da FIFA'nın muadili başka bir oyun yok. Rekabet olmayan, tek el olan yerinde yenilik yapmaktansa zaten tutan şeyi devam ettireceğini bildiğimden FC26'ya rakip çıkana kadar, yeni bir rekabet ortamı oluşana kadar aynı oyunu oynamaya devam edeceğiz.